Destroyer kanalına hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım ve yanımda şu anda YouTube Sezer Zenbil kardeşim var. Onunla beraber V S atacağız. Dostluk maçı. Bakalım kim alacak? Uzun zamandır atmıyorduk. Farklılık olsun diye böyle bir şey, konsept yapayım dedim. Sezer hoş geldin kankam bu arada.
Abi selam olsun. İyi yaptın ya abi.
Aleykümselam.
İyi düşündüm valla.
Tabii ki ya, maksat hani dostluk maçı kesinlikle.
Aynen aynen. Sıkıntı yok abi.
Gerçekten e, sevdiğim birisi aynı zamanda. Evet. Başlayalım o zaman bakalım.
Expired!
Hayda.
<laughs>
Reloading!
İyisin abi ya.
Sen kadar olamadık böyle kankam.
Abi ayıpsın.
Kill! Clear!
Oynuyorsun bu oyunu abi.
Cover me!
Eline sağlık kankam. M yirmi dört de biraz sağlam da ama M dörtte büyük ihtimalle sen M dörtte işimden geçersin diye düşünüyorum yani şahsen.
Oo. Kaçırmıyorsun ha abi. Hayda.
Eskiye göre bayağı geliştirdin mi kendini sence?
Sen mi abi?
<laughs> Aynen.
Vallahi çok geliştirdin abi.
Mes Peki benim görüşüm nasıl kankam? Bende var mı gelişme?
No mercy!
Sen de gelişme her daim var abi ya. Her zaman daha iyiye doğru gidiyorsun.
Reloading!
Karakterin zaten gelişmesine gerek yok.
Çok çok teşekkür ederim.
On numara adamsın.
Kardeşim kalbinin güzelliği yeterli yani.
Eyvallah abi eyvallah. Eksik olma.
Allah razı olsun. Şimdi arkadaşlar bu videoya bir
Target down!
Hayda.
sen refleks ekse, ben ise bilek ekse.
Aynen öyle abi. İkisi oldu <laughs> valla.
Nice shot!
Hadi be.
Vuramayacağız galiba abi birbirimizi. <laughs>
Cover me!
Aha.
Helal. Canım yok, hemen kaçmam lazım.
Sana kim vurdu abi? Senin canın niye yok ki? Hayda.
Hadi be. Pardon, canım yok demişim ya. Mermi yoktu o sırada.
Ben ben dedim kim vurdu abi sana?
<laughs>
Ben hayatımda yirmi dört oynamadım. Nasıl bu abi?
Çok iyisin ya, güzel yani.
Valla. Başlamam lazım mı M yirmi dört V S'lerine?
<laughs>
<laughs>
Aynen öyle. Daha videolarını görüyorum senin de, baya güzel ya YouTube'da falan.
Abi biz yirmi dört oynayamıyoruz abi ya. Baksana sen kaçırmıyorsun abi maşallah.
Teşekkür ederim kardeşim, sağ olasın. Vallahi elimizden geldiğince oynamaya çalışıyoruz öyle. Bazen bilekler gelip gitse de.
Bir tarafta Black X'e bir tarafta Reflex X'e mi diyorsun abi?
<laughs> Aynen öyle. Kanka sence buna bu video kaç kaç like gelir ki sence?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bence abi beş bin gelir ya. Baksana mermi kaçırmıyorsun gelir abi ya.
Bence sen birazcık salıyorsun gibi geliyor ama
Vallahi salmıyorum.
vallahi salmıyor musun?
Vallahi salmıyorum yemin olsun.
Bazıları çünkü böyle hani inanmıyor galiba.
Eğlence abi ben
Yorumlarda görüyorum öyle videolarda.
öyle diyen çok olur abi ya. Bu oyunda sonuç olarak her zaman iyi oynayacağım diye bir şey yok ya.
Tabii ki. O son anda gördüm vallahi.
Nasıl abi? Biraz bak oynuyor oynaya böyle oluyor abi işte.
Çok iyi.
Hayda.
<laughs> Bakalım ile nasıl olacak skor.
Önce berabere biter ya. Ya da sen alırsın.
Bence sen alırsın diye düşünüyorum ama tabii ki bizim bilekler de arada gelip gidiyor öyle.
Aynen öyle. Bilekler gelip gidiyor abi senin.
<laughs>
Hayda sen direkt kayman o birsin abi.
Sen güzel joystick yapıyorsun ya.
Ne joystick mi? M dörtte daha güzel oluyor işte.
Aynen. Helal.
Evet abi iyi V S bak iyi.
Hadi be.
O zaman şöyle yapalım abi.
Evet.
Maksat yorum olsun. Skoru tahmin etmeye çalışsın bence yorum herkes burada durdurup.
Aynen. Arkadaşlar burada videoyu durdurup e, skoru tahmin edin. Bakalım kim yenecek sonunda.
Enemy down!
on üç on dört şu an iki dakika var.
Bence berabere biter ya.
Bence çeviririm diye düşünüyorum şahsen. Benim yayında yükselmiş ya. bin yüz kişi olmuş bir anda, neler olduysa. Aynı zamanda videodayız.
Bence ya sen kazanırsın ya berabere biter ya.
Nice shot!
Oy helal. Benim benim şerefime
Kaça kaç? <laughs>
Reloading!
bir bunlar abi o zaman. <laughs>
on dörde on beş gidiyor skor.
Dead!
Oy.
Burada bayağı sağlam toparladım.
Abi sen bizi V S'den soğutacaksın abi.
No mercy!
Oyda.
Helal olsun be.
Vallahi güzel çevirdin abi.
Cover me!
Vallahi son anda çevirdim ha. Uy.
O neydi öyle?
<laughs> Yine geçen maç gibi olacak herhalde. Berabere bitecek galiba.
Vallahi aynen öyle oluyor galiba.
Hadi be.
İyi yakalamaydı ama.
Kanı, kanizi çıktı.
O ne rahat.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Expired!
Hayda olmadı bak.
Uy. Kolsuzluk tuttu ya.
Reloading!
Ya vallahi bozuluk tuttu.
Dönün dönüyor. Bakalım nasıl olacak.
Blue team victory!
Hı?
Ulan yine berabere kaldık ya. Geçenki videoda da bir berabere kalmıştık.
Yani dostluk kazandı ya abi.
Dostluk kazandı, aynen öyle. M yirmi dörtte berabere kaldık. Gerçekten güzel bir maçtı.
Aynen öyle abi, eline koluna sağlık valla. Konser ediyordun abi bize.
Eline koluna sağlık.
<laughs>
<laughs> Estağfurullah.
Gerçekten çok keyif aldım. Arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın ve yorumlarda bekliyorum. Kiminle bir sonraki video e, V S atayım. Yazarsanız sevinirim yorumlarda. E, eline sağlık kankam. Gerçekten çok güzeldi.
Eyvallah abi eyvallah. Senin eline koluna sağlık.
Bence bu videoya bir bin like gelir diye düşünüyorum şahsen.
Ben de beş bin gelir diyorum abi.
beş bin mi? Sanmıyorum da.
Gelir abi.
Vallahi sen dediysen seni kırmazlar belki.
Yok abi seni de kırmazlar.
Beni, beni kırdılar da beni boş ver.
Seni ben kırmam abi.
<laughs>
Sana öyle söyleyeyim.
Adamsın kanka, sağ seviyorsun. on yedi on yedi berabere kaldık.
Eyvallah abi.
Gerçekten güzel bir maçtı. Evet, bir videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.